Sadaka. Yine dilimizde kullandığımız bir kelime. İnfak, başkasına yaptığımız hayır, hasenat için sadaka diyoruz. Efendim, neden? Mal emanettir. Mal mülkiyet değildir. Servet mülkiyet değildir. Bunu kabul ediyoruz değil mi aziz kardeşlerim, güzel kardeşlerim? Bu böyle. Vallahi bu böyle. Bunu kabul etmiyorsanız yeniden iman etmeniz gerekiyor. Yeniden iman etmemiz gerekiyor. Bu bu kadar önemli. Benim değil mi diyorsanız o zaman sizin baştan başlamanız lazım. Hayır, sizin değil. Peki neyim olur o zaman? Tapusu bende, tapusu sizde olabilir. Siz yaratmadığınız sürece sizin değil. O zaman nedir? Size emanettir. Peki neden sadaka? Emanete sadakattır sadaka. Sadaka emanete sadakattır. Allah size emanet etti onu sadaka vererek, yani paylaşarak, yoksullarla paylaşarak emanete sadakat gösteriyorsunuz. Bu kadar. Harika. Sistem harika, değil mi? Onun için insanın servet karşısındaki duruşu Allah karşısındaki duruşunu verir. Bu çok önemli. Hele bugün vicdansız ve kalpsiz bir dünyada yaşıyoruz. Kalpsiz bir dünyanın kalbi olmak müminlere düşüyor. Vicdansız dünyanın vicdanı olmak müminlere düşüyor. Biz de onlar gibi olursak, biz de serveti emanet değil mülkiyet olarak görmeye başlarsak, dünya vicdanını kaybeder. Dünya kalbini kaybeder. Kalbini kaybeden ölür. Onun için ölmesin. İnsanlık ölmesin diyorsak vicdanı öldürmeyelim. Vicdan ölmesin diyorsak vicdanı inşa eden Kur'an'ı Kur'an'la diriltelim, dirilelim. Kur'an'la hayat bulalım İnşallah.